Herkese merhaba. Bugün farklı bir video yapmak istedim. Biraz önce ufak tefek bir alışveriş yaptık. Bunların Ukrayna'da ne kadar tuttuğunu size söyleyeceğim şimdi. Şimdi malum Türkiye'de şunlar, isim vermeden söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla 88 liraydı en son. Şimdi indirime girmiş bu. Türk parasıyla 24 lira falan. İkisine 25 desek 50 lira verdim. Bu da dondurma. 300 gram, 350 gram. Böyle aromalısı falan işte var. Üzerinde mango mu ne? Tam olarak bilmiyorum. Evet, mango yazıyor. Yoğurt mango fruit diyor, meyvesi diyor. Bu da dondurma arkadaşlar. 350 gram. Bu da bilmiyorum, hatırlamıyorum ama 50 lira gibi bir şeydi. Ben size yine de toplamını söyleyeceğim. Şöyle bir soğan aldım. Yeşil soğan. Bak kaç tane var? 2, 4, 6 parça. 6 baş. Buna 15 lira verdim. Türkiye'de ne kadar? Onu şu an ben bilmiyorum. Fiyatları unuttuk. Şöyle ekmek aldık. Ekmek galiba bu ekmek 30 lira mıydı? 35 lira mı neydi? Tam emin değilim. Toplamının fiyatını biliyorum da şeyi bilmiyorum. Evet, ekmek 35 lira. Burada yağlar çok ilginç. 1 litre olarak vermiyorlar. Bak 850 gram. Türkiye'de de böyle Ali Cengiz oyunları vardı ama burada da yaygın. Bu 65 lira abi. 850 gram ayçiçek yağı. Burada bir parça dana eti var. Şöyle göstereyim. 454 gram. Neredeyse yarım kilo. 81 lira vermişiz. Türk parası 80 lira gibi bir şey. Bizim paramız bu arada hemen hemen Ukrayna grivnası ile eşitlendi. Ciğer aldık abi. Dana ciğer. 1 kilo 280 gram. 103 lira gibi bir fiyatı var. Türk parası da 100 lira de yuvarlak. 70 lira kilosu. Orada öyle yazıyordu. Ondan sonra abi ne aldık? Şöyle bir süt aldık. Süt de aynı yağda olduğu gibi. Bak 900 gram görüyor musun? Yani 1 litre süt nasıl yok <laughs> ama anlamadık. Bu da 39 lira falan. Ama açık süt satıyor şurada bir abla. Oradan alıyoruz biz. 30 liradan alıyoruz. Şöyle bir de yeşillik var.
Artık bilmiyorum nedir. Çorbasını yapacakmış. O da 20 liraya mı ne aldık? Yani arkadaşlar, şuranın toplamında ne var? Yarım kilo et var. Biraz yağlı aldık çorbalık ama yani kavursan kavurursun yani. Yarım kilo et, 1 kilo 300 gram dana ciğer, 1 kilo süt, ekmek, ot, <laughs> 850 gram yağ, şöyle bir soğan, 2 tane Carlsberg bira, 350 gram da dondurma. Burası toplam 470 lira tuttu arkadaşlar. 470 lira. Şimdi sırf şu et mesela Türkiye'de yarım kilo eti 800 gram et desek yarım kilo eti herhalde 400 lira verirdik yani. Tamam, 400 lira sırf sadece bu tuttu Türkiye'de. Şunu çıkarıyorum abi buradan. Bunların hepsini bedava aldığınızı düşünün. Anladın mı? Hadi ekmeği de çıkarıyorum. 440 dedik. Bak şurası bedavaya geldi. 440 lirayı biz Türkiye'de bunlara verdik. Bak şuna, şu yarım kilo etle ekmeğe verirdik. Bunları çıkarıyorum abi buradan. Tamam mı? Al. Bunları bedavaya aldım abi ben şimdi Ukrayna'da. Hesabınızı siz yapın. Şimdi Türkiye iyi, hoş, güzel, havası, suyu tamam güzel bizim memleket. Abi bana bunun izahını yapar mısın? Bak burası Ukrayna ha. Savaşın olduğu bir ülke. Yap abi bana bunun şeyini, izahını. Eyvallah. Yaşayalım Türkiye'de. Ne yapıyorsun orada diyorlar da. Kardeşim. Tamam biz burada yemeye içmeye gelmedik. İşimiz gücümüz var. Onun için geldik. Geri döneceğiz. Ayrı konu. Ama bak abi. Şu ikisini çıkarttığım zaman şu ikisini koyuyorum. Burası 470 lira. Türkiye'de almaya kalksan bunu sadece şu ikisini alırsın. 400'e şunu alırsın. 30-35 lirada ekmeğini alırsın. Bitti. Buyur abi, hesap ortada, al. Bedavaya geldi bunlar bana. Ne bedavaya geldi bana? 1 litre hemen hemen yağ. 2 şişe bira. 350 gram dondurma. 1 kilo süt. 1 kilo 300 gram dana ciğer. Bu da bir ot. <laughs> Buyur abi, bunlar bedava. Hadi bakalım. Yaşa Türkiye'de yaşayabilirsen. İstediği kadar zam yapsın abi Türkiye. İstediği kadar zam yapsın.
Ne olacak sonunda? Ben çok iyi hatırlıyorum ya, şu ikisine 90 lira, birisine 90 lira almıştı benden. 88 lira ama kadın 90 lira almıştı. Düşün yani 9, 9, 18, 180 lira sadece şu ikisi. Yok abi. Hesabınızı siz yapın beyler. Yorumları yazın. Yorumlara belirtin. Sizce neresi mantıklı? Türkiye mi, Ukrayna mı? Al abi, şu etle ekmeğe çıktığım zaman gerisi bana bedavaya kalmış oluyor. Şu eti bana yarım kilo eti Türkiye'de bildiğim kadarıyla etin kilosu 800 lira civarlarında. Hadi 700 lira olsun ya şu. Yok abi, mümkün değil. Dana ciğer kaç para bilmiyorum Türkiye'de. Hiç alıp böyle yedim içtiğim yok. Yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanala da abone olun. Böyle aldıkça böyle bir şeyler hep böyle sağa solu gösteriyorum. Dışarıya çıkıyorum falan. Onları gösteriyorum. Biraz da böyle alışverişten sonra ne aldık? Hesap kitap bunları göstereceğim bundan sonra. Karışık yapacağım. Hem dışarıyı hem böyle alışverişten sonrakileri. Böyle abi. Karar sizin, düşünün, taşının. Sizce neresi mantıklı? Bu da burası Ukrayna. Avrupa'ya gitsek bundan daha fazlasını bu paralara belki de daha fazlasını alacağız yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. İyi günler.